Merhabalar, ben Yunus Emre. Bir Profesör Bir Cahil kanalına hoş geldiniz.
Merhabalar, ben de Nil.
Bugün yine enteresan bir konuya dalıyoruz. Patron ve çalışan ilişkisi. Ama nasıl bir ilişki? Güven mi var yoksa sürekli bir gözetim mi? Hani o ince çizgi.
Evet, yıllardır sahada şirket yönetiyorum. O yüzden hani biz bir aileyiz laflarını falan çok duydum ama bugün duyguyla değil biraz daha çıktıyla, sonuçla konuşacağım, verilerle konuşalım diyorum.
Harika, işte tam da bu gerilimi konuşacağız. Beklentiler farklı, motivasyonlar inişli çıkışlı, bir yanda verimlilik baskısı. Ben cahil cesaretiyle biraz halkın sesi olmaya çalışacağım.
Ben de profesyonel, belki biraz daha kapitalist diyebileceğimiz bir yerden bakacağım. Amaç farklı açılardan konuyu aydınlatmak.
O zaman başlayalım. İlk olarak bu beklenti farkı meselesi var. Patronlar ne istiyor? Şöyle bir genel kanı var. Ben sonuca bakarım arkadaş.
Aynen öyle. Yani iş dünyası özellikle rekabetin kızıştığı yerlerde çıktı odaklıdır. Ne kadar katma değer üretiyorsun, pazar bunu görüyor mu? Aslında basit bir denklem gibi.
Basit mi?
Şöyle söyleyeyim, eğer piyasada aranan bir yeteneğin, bir katma değerin varsa bunun karşılığını alman beklenir. Hatta bazen sertleşiyor bu bakış. Deniyor ki asgari ücretle geçinemiyorsa bu onun sorunu, kendini gelişsin.
Hah, işte orada ip kopuyor zaten.
Yani mesai biter bitmez kapıda olanla işe kafa yoran, ekstra bir şeyler katan kişinin aynı kefeye konmaması beklenir, değil mi? Kapitalizm dediğin biraz da bu. Rekabet, inovasyon, akıllı olan kazanır derler.
Hocam iyi güzel de devir akıllı olanın değil, affedersiniz ama yalakalık yapanın kazandığı devir olmuş sanki. Sahada durum bu.
O ayrı bir tartışma konusu tabii, liyakat meselesi ama teoride
Teoriyi bırakalım hocam, gerçeğe bakalım. Patron son model arabasıyla geliyor. Çalışan sabahın köründe tıklım tıklım minibüsü kaçırmamaya çalışıyor. Şimdi bu iki insanın motivasyonu, hayata bakışı bir olabilir mi?
olamaz tabii.
Adamın aklında kira var, fatura var, çocuğun okul taksidi var. Bu kafayla nasıl %100 verim verecek? Nasıl ownership alacak? İşi sahiplenecek?
İşte bu bizi psikolojik sözleşme dediğimiz kavrama getiriyor. Yazılı olmayan bir anlaşma bu aslında. İşveren performans bekler, çalışan da adil ücret, saygı, gelişim falan bekler.
Hah, adalet.
Aynen, adalet algısı çok kritik. Sadece maaş değil, yani dağıtım adaleti değil, kararlar nasıl alınıyor, süreç adil mi, yönetici nasıl konuşuyor, etkileşim adil mi? Bunlar motivasyonu direkt etkiler. Eğer çalışan bu sistem adil değil diye düşünürse, bitti o iş. Bağlılık falan kalmaz.
Kalmıyor zaten. Bir de şu var. İşler iyiyken patron ortada yok, ulaşamazsın. Ama kriz çıksın ya da bir rapor lazım olsun anında tepene biner. Zam istersin, toplantıdayım der, bir bakarsın Instagram'da kahve keyfi yapıyor.
Bu nasıl adalet? Bu nasıl sözleşme?
İşte bu, o bahsettiğim etkileşim adaletinin tamamen ihlali. Güveni temelden sarsan bir durum. Şeffaflık yok, tutarlılık yok. Güven olmayınca ne olur? Çalışan kendini geri çeker, potansiyelini kullanmaz. Sonra gelsin turnover cost.
O ne demek?
Yani işten ayrılanların şirkete maliyeti. Yeni birini bul, eğit. Bu maliyet genelde küçümsenir ama aslında çok yüksektir. Şirket için ciddi kayıp.
Peki patronların o meşhur zaman hırsızlığı şikayeti? Hani hesap yapıyorlar ya, sigarası, sosyal medyası, öğle yemeği derken günde 4 saat çöp. Diyorlar ki, sonra da motivasyon yok.
Evet, o hesaplama verimlilik kaybına dikkat çekmeye çalışıyor bir yandan. Özellikle odaklanma gerektiren işlerde hani derin çalışma dediğimiz şey var ya.
Deep work, evet.
İşte o kesintiler odaklanmayı mahvediyor. Yönetici de diyor ki ben bu mesai için maaş ödüyorum, karşılığını alamıyorum. Burada KPI'ler yani hedefler, bir de ownership yani sahiplenme devreye giriyor. Bunlar yoksa yönetici de ben duygu yönetemem, ben çıktı yönetirim, benim de enerjim, bandwidth'im sınırlı diyebiliyor.
Hocam tamam, kağıt üstünde mantıklı da yine geldik mi o minibüs, lüks araba farkına? Adam ay sonu nasıl getireceğini düşünüyor. Beyin alarmda, nasıl odaklansın, nasıl deep work yapsın? Belki sorun sadece zaman yönetiminde değil.
Yani diyorsun ki temel ihtiyaçlar karşılanmayınca odaklanma da olmaz.
E tabii, eşit olmayan şartlarda sadece çalışandan kaynaklı bir zaman hırsızlığından bahsetmek adil mi? Belki de asıl hırsızlık emeğin karşılığını tam vermemek ya da o potansiyeli ortaya çıkaracak ortamı sağlamamaktır. Ne dersiniz?
Bu çok haklı bir itiraz. Madalyonun diğer yüzü bu. Koşullar farklı evet ama iş sözleşmesi ve hedefler de bir gerçek. İdeal olan ne? Hem adil bir sistem kurmak hem de performansı objektif ölçmek. Mesela şu soyut tartışmayı biraz daha somutlaştıralım, hani şu sektör örnekleri vardı ya, mesela reklam ajansı.
Aa evet. Gece 02.10'da acil revizyon maili, sabah 10'da nerede bu iş fırçası. İlanda esnek saatler yazar, gerçekte 7/24 kölelik.
İşte bu tam bir profesyonellik dışı uygulama. Normalde ne olması lazım? Müşteriyle bir SLA yani servis seviyesi anlaşması yapılır. Revizyon sayısı, teslim süresi, destek saatleri bellidir. Böylece ne çalışan tükenir ne müşteri mağdur olur. Prim sistemi de şeffaf bir matrisle en baştan belli olmalı. Sürpriz olmaz.
Peki ya şu banka ya da çağrı merkezi olayı? Ay ortasında hedef değişiyor, hop prim buhar. Bu nasıl iş? Sudoku gibi prim tablosu, çözene terfi de yok.
Kabul edilemez. Prim matrisi ya da OKR dediğimiz hedefler ve anahtar sonuçlar belirlendikten sonra geriye dönük değiştirilemez. Nokta. Bu güveni yıkar. OKR'lar zaten şirketin ana hedeflerini ölçülebilir sonuçlara bağlar. Bunlar sabit kalmalı.
Değişecekse de ileriye dönük, konuşularak olur.
Otelcilik peki? Hazırlık temizlik süreleri sayılmıyor, ne zaman çıkacağın belli değil, emek görünmez oluyor resmen.
Orada da sistem kurulmalı. Vardiya checklistleri olur, zaman logları tutulur. Hazırlık da işin parçasıdır. Bu bir leakage yani kayıp, kontrol edilmeli. Yoksa verim düşer.
Mimarlık, inşaat, teslimat var diye bitmeyen mesailer, eksik güvenlik önlemleri, kask kağıtta var, sahada kadar.
Süreç yönetimi ve güvenlik bir maliyettir evet ama ihmalinin maliyeti çok daha büyük. İş kazası, tazminat, itibar kaybı, turnover bunlar hep maliyet.
Şu meşhur dijital ajanslar, biz bir aileyiz ama zam yok, patron Maldivler'de tatil fotoğrafı paylaşıyor. E hani aileydik, broşürde aileyiz, bordroda yalnızız.
Kriz varsa bile bu şeffaf anlatılmalı. Nakit akış tablosuyla mesela. Gerekirse primlere üst sınır yani cap konduğu dürüstçe söylenmeli. Aile lafı sorumluluktan kaçmak için kullanılmamalı.
Restoranlarda kasa açığının garsona yazılması. Patronun hatası evrene yazılıyor ama garsonunki.
Sistem hatası personele yüklenemez. Bir hata protokolü olmalı. Kim sorumlu, nasıl çözülecek belli olmalı.
Akademi. Asistanların bedava emeği. Gece ders hazırlıyor, sabah sınav gözetiyor. Bilim gönüllü köleyle mi yapılacak?
Süreç ve yük yönetimi olmazsa beyin göçü kaçınılmaz olur. O değerli beyinleri kaybedersiniz. Sürdürülemez.
Sağlık sektörü. Peş peşe nöbetler, dinlenmeye vakit yok. Hasta dua beklerken doktor uyku bekliyor resmen.
İşte bu da sürdürülebilirlik meselesi. Yorgun çalışan hata yapar. Sağlıkta hatanın bedeli çok ağır. Kalite düşer, kurum zarar görür. Planlama şart.
Hocam bu örnekler bitmez de benim kafamda deli sorular var. Hani şu cahil soruları dediğimiz türden. Mesela bu esnek çalışma neyin nesi tam olarak? Gece 2'de cevap beklemenin kılıfı mı bu?
Şöyle olmalı aslında. Esneklik, çalışana kontrol vermeli. Ne zaman nerede çalışacağına dair. Ama sınırlar çizilmezse, evet dediğin gibi 24/7 ulaşılabilirlik beklentisine dönebiliyor. Çözüm net kurallar. Sessiz saatler mesela. Akşam 8'den sabah 8'e acil değilse iletişim yok gibi.
Peki şu primler neden sürekli değişiyor? Kumar mı oynuyoruz burada? Bugün var yarın yok.
İşte o yüzden diyorum ya, prim matrisi en başta şeffafça ilan edilmeli ve geriye dönük değiştirilmemeli. Öngörülebilirlik şart.
Aile gibiyiz deyip kıdem tazminatı konuşulacağı zaman sessizliğe gömülmek, bu hangi ailede var?
Dediğim gibi o metafor iş ilişkisinin profesyonel doğasını gölgelememeli. Emek karşılığı haklar vardır. Aile lafı bu hakları gasp etmek için kullanılamaz. Kullanılırsa samimiyetsiz olur, ters teper.
Zam isteyince toplantıdayım diyen ama sosyal medyada keyif çatan patron.
Bu hangi KPI'ye giriyor acaba? Performans göstergesi mi bu?
Bu tamamen tutarsızlık ve etkileşim adaletsizliği. Güveni yok eder.
Patronlar çalışanları birbirine düşürüp hani böl, parçala, yönet taktiğiyle organize olmalarını engellemiyor mu sizce de?
Bu tür manipülatif taktikler maalesef olabiliyor. Sağlıksız bir kültürün işareti bu. Uzun vadede şirkete zarar verir. Güven ortamını dinamitler.
İşler yolundayken telefonuna dönmeyen patron rapor isteyince nasıl ışık hızına ulaşıyor?
İşte bu da tutarlılık sorunu. İletişim standartları olmalı. SLA sadece müşteriyle değil, içeride de bir beklenti yönetimi aracı olabilir aslında.
Akşam 6'dan sonra kalmak kahramanlık ama bordroda adı yok. Bu nasıl bir şirket kültürü yahu?
İdealde çıktı kahramanı olmalı. Ofiste geçirilen süre değil. Eğer fazla mesai norm haline gelmişse ve karşılığı verilmiyorsa orada ciddi bir sömürü ve kültür sorunu var demektir. Bu presenteizm dediğimiz şeye yol açar. Yani sadece orada bulunmak ama verimli olmamak.
İşte tam bu noktada o büyük tartışma geliyor. Kapitalizm. Bir taraf diyor ki sistem bu, rekabet iyidir, verimlilik getirir, ağlamayın. Diğer taraf bu sistem sömürü öğretiyor diyor. Siz ne taraftasınız? Ya da taraf olmak zorunda mıyız?
Şöyle bakmak lazım belki de. Kapitalizmin temel ilkeleri, yani rekabet, mülkiyet hakkı, kaynakların fiyatlarla yönlendirilmesi falan, doğru işlediğinde gerçekten verimlilik ve inovasyon getirebilir. Sorun sistemin kendisinde değil, uygulamasındaki çarpıklıklarda. Yani sömürüde, etik dışı davranışlarda.
Yani sorun sistemde değil, insanlarda mı?
Uygulamalarda diyelim, kötü uygulamalarda. Çözüm ne? Sistemi yıkmak yerine onu daha adil, daha şeffaf hale getirmek. Şeffaf hedefler, adil süreçler, hesap verebilirlik, çıktının objektif ölçümü, bunlar önemli. Adil bir sistemde gerçekten ne ekersen onu biçersin ilkesi işleyebilir. Bu da insana anlam katar, motive eder.
İyi de hocam, çoğunluk diyor ki ne ektiğin değil, kime ne kadar iyi yalakalık yaptığın önemli. Hatta ironik bir şekilde yalakalık endeksi Y diye bir KPI mi koysak diyenler var. Bu algı varken o adil sistem nasıl kurulacak?
O endeksi ölçmek zor tabii ama bu algının varlığı bile ciddi bir sorun olduğunu gösteriyor. Süreç adaletinin işlemediği veya öyle algılandığı anlamına geliyor. İşte tam da bu yüzden şeffaflık ve objektif ölçüm diyoruz ya, terfiler, primler, ödüller net kriterlere bağlanırsa, herkese duyurulursa o zaman kimin adamı olduğun değil, ne başardığın öne çıkar. Bu algıyı kırmak lafla olmaz, icraatla olur. Adaleti göstermek lazım.
O zaman şu atışmaları da bir hatırlayalım. Hani kısa ve öz. Günde 4 saat kayıp. Deliverable nerede?
<laughs> Çalışan da diyor ki, deliverable kira oldu hocam, önce onu teslim ediyorum.
Veya 18'de kaçmak ownership değildir.
Cevap hazır, 1800 sonrası da ücret değildir.
Prim matrisi retroaktif yani geriye dönük değişmez.
Çalışan ekliyor, retroaktif değişmeyen tek şey hayat pahalılığı.
Kültür çıktıyla kurulur.
Broşürde aileyiz, bordroda yalnızız. İşte bunu konuşmaya geldik.
İş iyi olunca telefona dönmeyen patron.
SLA koy, sistem kur da görsün.
Peki şu mitleri de bir yıkalım mı? Mit, disiplin eşittir verim.
Gerçek, disiplin plus özerklik plus adil hedef eşittir kalıcı verim. Tek başına disiplin yetmez, hatta boğar.
Mit, müşteri daima haklıdır.
Gerçek, adil müşteri haklıdır. Çalışanı korumayan, ezdiren hizmet anlayışı sürdürülemez, kalite düşer.
Mit, 1800 sonrası kalan kahramandır.
Gerçek, çıktı kahramandır. Zamanında işini bitiren asıl kahramandır belki de. Fazla kalmak sadece bir ritüel olabilir, verimlilik göstergesi değil.
Mit, kapitalizm eşittir sömürü.
Gerçek, sömürü kötü uygulamadır. Şeffaflık, hesap verilebilirlik, adil kurallar sömürüyü sınırlar. Sistemin kendisi değil, uygulamanın nasıl olduğu önemli.
Anlaşıldı hocam. Peki bunca konuştuk ettik. Bir çıkış yolu, bir uzlaşma, somut bir şeyler yok mu? Ne yapmalı şirketler, ne yapmalı çalışanlar?
Var tabii, olmaz mı? Mükemmel çözüm zor ama daha iyiye gitmek mümkün. Birkaç pratik öneri sunabilirim. Hani bu sorunlara merhem olabilecek.
Dinliyoruz.
Birincisi, tek sayfa scorecard. Her çalışan için 3-5 tane net, ölçülebilir hedef belirlenir. Teslimat başarısı, müşteri memnuniyeti gibi haftalık 15 dakikalık kısa görüşmelerle bu hedeflere bakılır. Performans şeffaflaşır, sürpriz kalmaz.
Kulağa iyi geliyor. 2,
İkincisi, şeffaf prim ve ücret bandı. Kriterler net, en baştan belli ve asla, asla geriye dönük değişmez. Bu güven için şart.
3.
Üçüncüsü, sınırları belli çalışma düzeni. Hani o sessiz saatler dedik la, akşam 8'den sabah 8'e acil durum dışında iletişim yok. Molalar planlı ve en önemlisi fazla mesai varsa mutlaka kaydı tutulur ve karşılığı ödenir. Ya ücret ya izin, karşılıksız olmaz.
Yani şeffaflık, netlik, sınırlar ve karşılıklı saygı. Aslında sihirli bir formül yok gibi.
Aynen öyle. Temel prensipler aslında bunlar. Uygulamak mesele.
Peki o zaman bu derinlemesine incelemeyi dinleyicilerimiz için bir soruyla bitirelim, üzerine biraz kafa yormaları için. Sizce çözüm nerede yatıyor? Tamamen somut çıktılara odaklanan, performansı milimetrik ölçen, belki biraz daha katı ama net bir şirket kültürü mü? Yoksa çalışanların farklı hayat gerçeklerine, o bahsettiğimiz minibüs lüks araba farkını daha çok gözeten, daha esnek, daha insani politikalar mı?
Yoksa bu ikisinin çok hassas bir dengesi mi kurulmalı? Ne dersiniz?
Cevabı kolay değil ama herkesin, hem çalışanın hem yöneticinin düşünmesi gereken bir soru bu kesinlikle.
Evet, bu önemli konu üzerine epey kafa yorduk. Umarım dinleyenler için de düşündürücü, belki bazı noktalarda aydınlatıcı olmuştur.
Umarım. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Bir Profesör Bir Cahil kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derinlemesine incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.